Sevgili dostlar, herkese merhabalar. <clears throat> on dört Ocak Adana Altılı Ganyan tahminleri için sizlerle birlikteyim. dokuz koşulu bir program var. Adana'da Altılı Ganyan saat on dört sıfır sıfırda ikide start alacak. Yeni bitirdim biraz da ee, şeyim, enerjim düştü arkadaşlar. Yanlış anlamayın. Ee, yani elimden geldiği kadar sizler için kolaylaştırmaya çalıştım. Altılı Ganyan Adana'da saat ikide dört yaşlı Arapların bin dokuz yüz metre mesafede yapılacak olan maiden koşusuyla başlıyor. Ya ben kağıt olarak bu isimlerden farklı olduğunu düşündüğüm bir isimle başlayacağım. iki numaralı Fedakar. Ee, benim altılı içindeki ikinci bankom birinci altılı Ganyan'da kapsıyor. Ee, ben Fedakar'ı size banko öneriyorum ama tercihi de size bırakıyorum. Bu safkanın son yarışını aradan sonra döndüğü yarışı izleyince özellikle ilk başta ayağına seri isimlere geçildikten sonra geriye düşen bu safkanın e, bin üç yüz geçilirken artık yani yarışın son iki yüz metresinde falan atın açıldığını görüyorum. Yani bu atın mesafe istediği çok aşikar. E, ben riskli de olsa yarın favori plas hanesine çıkmasını beklediğim bu safkanı size Müslüm Çelik deklaresiyle banko olarak öneriyorum. Müslüm de artık bence bir menajeriyle görüşsün. E, benim haddime değil bu iş ama Müslüm Çelik gibi bir adam Antalya'da üç dört haftadır böyle elle tutulur bir yarış kazanamıyorsa, tercih ettiği atlar e, bugün ilk ayakta çetrefilli gibi yarışı bırakıyorsa e, Müslüm bence kimle çalışıyorsa bir gözden geçirsin derim. Bu benim haddime değil ama e, oyun oynayan, tahmin yapan biri olarak e, bu kadar yani şu an oranın baş jokeyi bana göre Müslüm ya. Ya bu adamın üç dört tane Antalya'da yarış kazanaması kadar sıkıntılı bir durum yok yani. O yüzden e, ister öneri ister eleştiri olarak bunu hem size hem de kulağına giderse onlara söylemiş olayım. Birinci altılı ganyanın ilk ayağında ben risk alarak iki numaralı Fedakar'la banko olarak başlayacağım arkadaşlar. Günün ikinci koşusu birinci altılı ganyanın ikinci ayağı satış iki dört ve yukarı Arapların bin iki yüz metre mesafede yapılacak olan yarışı. Yani özellikle baktığım zaman gidişatı Adi Akşin'in öne hamle yapmasını bekliyorum. Hafyan'la birlikte e, hızlı bir yarış olacağı aşikar, onu söyleyeyim. Çünkü e, kılavuz ağası da bunlara katılacaktır. E, dokuz numaralı Beşir Efe. Yani ben yarın ikiliyi bozmasını beklemiyorum bu ismin. Hem kilo uygun hem yarış hızlı geçecek. Ön grubun içinde yerini alabiliyor. Son koştuğu grupla buranın alakası yok. E, çok formda safkanlarla koştu. Bu safkan benim net favorim. Bir alternatif tek kadar bu safkana inanıyorum ama burası Arap yarışı arkadaşlar. Risk alamam. Özellikle kendi atları olan üç numaralı Bertan'ın son yarışına hiç anlam veremedim. Bu safkan bu kadar kötü koşacak bir at değil.
Eğer yarış beklenenin üzerinde bir sürate çıkar, son iki yüzde bu safkanların bacakları ayrılırsa Müslüm, şey, Mehmet Salih Çelik'te üç numaralı Bertan bunları son düzlükte iki yüzde toplar arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Üçüncü sıradan kalitesiyle bir numaralı e, Pala Salih diyeceğim. Yani satış koşulları, yani bu tip safkanların gelme ihtimali yüksek. E, dördüncü sıradan dört numara Dağ Avcısı Kaysbart Safkan çok formda geliyor. E, neredeyse doğudaki çıkardığı dereceler bile Adana'yla birebir, e, normalde daha kötü çıkması lazım. Yani Adana'nın bin iki yüz bir yirmi üç bir yirmi dört iyiyse onların bir yirmi altı civarı çıkması lazım. Bu Safkan bir yirmi dörtte yarış kazanmış, çok formda. E, son sıradan altı numaralı Hafyan diyeceğim. Bu Safkan son yarışında e, zaten ön grubun içinde giden ama bu Safkan biraz o gün seri atlar çok olduğundan dolayı Baba Ramazan'ın kazandığı yarışta bariyer dibinden iyi geldi ama e, yani bu Safkan Katan'la ana baba bir kardeş. E, yani beş yaşına döndü artık. Çok geride kaldı. Yarın bu gidişatı bozabilir. altı numaralı Hafyan diyeceğim. dokuz, üç, bir, dört, altı benim ikinci koşudaki sıralamam. Birinci altılı ganyanın ikinci ayağında sıralamam arkadaşlar. Günün üçüncü ayına geldiğimiz zaman şartlı beş bir yarış arkadaşlar. altı tane safkanın start alacağı üç yaşlı İngilizlerin bin dokuz yüz metre mesafede koşacakları yarış. Özellikle son yarışına hiç inanmadığım, özel, yani kağıdına baktığımda da burada bana göre bu mesafeyi en iyi koşacak at olduğuna inandığım altı numaralı Split Henner. Yarın bence çok geri planda çıkacak bu safkan. Benim net favorim. Bu safkandan çok ters bir yarış bekliyorum. İlk ciddi rakibi bana göre iki numaralı Federico olacaktır. Bu attan tek korkum eğer e, anne hattından bütünlüğünü e, alırsa bence mesafeyi tutacaktır. E, zaten sonlarda iyi gelen bir safkan. Popüler Dimin, yani kısrak babası e, anne kanatından mesafeyi tutarsa bence etkili olacaktır. E, üçüncü sıradan beş numara Sarptay diyeceğim. İdman pistinde gayet sağlıklıydı. Ben burayı altı iki beş geçmeye çalışacağım arkadaşlar. Ama açık söyleyeyim, yani dışarıda bıraktığım bir Kumteper var. İdman pistinde fena değildi. E, Papa Clem yeriniz varsa e, burayı, yani bu üç atın dışında bir at daha tutuyorsanız bence kapatabilirsiniz. Burada tercih size bırakıyorum. Ama altı numaradan burada çok ters bir yarış gelebilir. Yani bana göre iyi yukarıda <clears throat> birinci ayakta iki gelirse e, ikinci, üçüncü ayaktan birinin patlayacağı aşikar bana göre. Bakalım nasıl olacak. E, gelelim günün dördüncü koşusu. İkinci altılı ganyanın ilk ayağına, birinci altılı ganyanın dördüncü ayağına. E, toplamda burada size arkadaşlar altı at önereceğim. Ayrımsız önereceğim. Hiç riske girecek bir durum yok. E, yani onunla da geçer miyiz? E, bilmiyorum. Elimden geldiği kadar sıkıştırdım. on numaralı Baba Ramazan'la başlayacağım. Son yarışını e, güzel bir şekilde kazandı. Aziz Akdemir'i indirmişler Safkan'dan. E, Nedenini bilmiyorum. At biniyorum bugün bilmiyorum ama e, yarın Ali Kaçmaz da start alacak. Bu safkan etkili olmasını bekliyorum. E, son yarışına göre e, mesafe bir yüz metre daha uzadı. E, elli üç kilo, bir iki buçuk kilo daha düşüyor ama handikap on dört kazandı. Bu yarış handikap on altı. Kilodan dolayı ben bu safkanı yine favori hanesinde tutuyorum. yedi numara Ruşen Ali. Ben bu atın son yarışına çok anlam veremedim. Bu safkan bu kadar kötü geriden gelecek bir at değil. Ben ikinci sıradan şans vereceğim. Ee, ya zaten yarış handikap on altı arkadaşlar. İnandığınız tuttuğunuz bir at varsa yazın yani. Burada ben artık bu tip yarışlarda mantık aramıyorum. Vallahi de aramıyorum, billahi de aramıyorum. Yani dün Antalya yayında izliyorum T V'de, eğer izlediyseniz bir şey yaptım. Dedim ki komite dedim günün ilk iki ayağına şartlı üç ve maiden koymuş. E, Maiden'da bankomuz vardı. İlk ayak hadi sekiz yarışı bıraktı da yani bazen diyemiyorsunuz. Aslında yedi sekize yarış kapalı gibiydi günlük ayağı ama yani orada işaret ettiğim ayak üçüncü ayak handikap on dört Araplar, dördüncü ayak e, handikap on dört İngilizler. Yani yarışın bugün orada patlayacağı çok bariz belliydi. O yüzden bunları da takip edin arkadaşlar. Yani sadece yarışlar son sekiz yüze ilk altı yüze koşulmuyor. Bu taraflarını da bence irdelemenizde fayda var diyeyim. Tekrar edecek olursak on numara Safkan favorim, yedi numara Ruşen Ali rakip gördüğüm ikinci isim. Sonra bir numara Efkarlı Efe. Yani en büyük rakibi Sikleti, kilosu çok ağır ama e, bence bu grupla başabilecek kadar iyi. dokuz numara Gökçe Kız e, son yarışlarında ciddi ciddi toparlandı. E, Müslüm Çelik yedi kere bindi bu safkanla üç defa kazandı. Bakalım yarın ne yapacak, merak konusu. Bu safkanı bir adım önde tutuyorum. on, yedi, bir, dokuzu. Sonra üç numaralı Süleyman idman pistine gayet akışlıydı. Ve idman pistinde bir, bir kere daha çok beğendiğim dört numaralı Ünalan. Ben bu iki safkanı da yazıp e, bu alt atla buraya geçmeye çalışacağım. Tuttuğunuz isim varsa ekleyin. E, benim söylediğim altı atın dışında ekleyebilirsiniz. Tekrar edecek olsam on, yedi, bir, dokuz. Bunları bir adım önde tutuyorum. Sonra üç, dört arkadaşlar. Günün beşinci koşusu iki bin yüz metre mesafede koşulacak olan dört ve yukarı İngilizlerin handikap on yedi bir yarışı. Şimdi benim burada e, bir tane bankom var. <coughs> Yarışa baktığımız zaman e, özellikle Airman ve Blender'ın arasında bir liderlik bekliyorum ama doğudan gelen bunlara Aslan Adam da e, belli yerlerde katılacaktır. Ben e, özellikle son bin ve sekiz yüzün orada Espinoza'nın ve Şanlıtay'dan da hamleler bekliyorum ufak ufak ki ön grubun içinde giden bir Ennabi de var burada. E şimdi virajla birlikte Dynamic Power'ın da Ennabi'nin, Aslan Adam'ın, yani Blender'ın de eğer fırsat, Airman fırsat vermez ki benim kafamdaki senaryo bu. Blender'ın de son yarışına kadar rahat kalmazsa e, Bence virajda bir sefer bu yarışı koparamaz. E, virajı bir boy iki boy önde dönebilir ama sonra baskılar artacaktır. Aslan Adam, Dynamite Power, Ennabi, Espinoza, Şanlıtay derken önde bence böyle altı yedi at yan yana gelecektir. Ama ben bu safkanların son yüz metrede yüz elli metrede durmasını bekliyorum. Riskli bir banko atıyorum. Startı bir iki boy ağır oluyor ama ben bu riske gireceğim. Bir önceki kısa vade yedi yarışına baktığım zaman neredeyse grup atlarını geçen sekiz numaralı Onyekuru iki bin yüz metre mesafeyi bulmuş. E, bu safkan e, son yarış iki bin, ondan önceki bin dokuz yüzdü. Ben artık e, her şeyin lehine geliştiğini düşünüyorum. O yarışlara altmış altmış bir buçuk kiloyla katılan bu safkan artık elli beşe düştü. Burada özellikle jokeyden kilo almadan ziyade e, ahırın e, özellikle atı çok iyi tanıyan Mücahit Bayır'la yola devam etmek istediğini düşünüyorum. sekiz numaralı Onyekuru benim ikinci, iki altılı ganyan içinde ortak bankom arkadaşlar. Riskli bir at ama ben bu riske girerim arkadaşlar. Ee, bakalım yarın inşallah bizi Mücahit Bayır çayıra yatır yapmaz. Günün <coughs> altıncı koşusu ikinci altılı ganyanın üçüncü, birinci altılı ganyanın son ayağı arkadaşlar. Ee, kısa vadeli dişilere mahsus dört ve yukarı İngilizlerin bin dört yüz metre mesafede yapılacak olan yarışı. Yani burada bir alternatif banko kadar güvendiğim bir isim var. Ee, bir yandan televizyona bakıyorum. İzmir'in son ayağı koşuyor arkadaşlar. üç numara Silent Wave. Yani bu safkan grup yarışlar koştu. Yarın Vahşi Kızı kaçırmadığı yerde bence bu yarışı kazanır. Benim net alternatif bankom. İlk ciddi rakibi altı numara, şey dört numaralı Vahşi Kız, sonra altı numara Gennefer. Bu tip kaba pistte iyi koşan yarın Ahmet Çelik özellikle böyle yarışlarda kazanmayı çok seviyor. iki numaralı Miss Defne ayağı yere sağlam basan bir isim. Ee, bakalım yarın e, Ahmet Çelik'le ne yapacak? üç alternatif banko dört altı iki yeterli görüyorum günün altıncı koşusu ikinci altılı ganyanın üçüncü ayağında arkadaşlar Adana'da. Günün yedinci koşusu dört yaşlı Arapların bin dokuz yüz metre mesafede yapılacak olan bir başka maiden yarışı arkadaşlar. Ee, yani burada da toplamda bir e, beş at yazdım ama İzmir son ayakta da Winla Osman'a geldi arkadaşlar. bin dört yüzde helal olsun. Ee, İzmir'de son ayak on üç bekliyorduk ama gidişat çok lehineydi. Hiç bırakmadılar. Çok pres yedi. Devam edelim. Günün yedinci koşusunda özellikle yedi numaralı Şahtaç ve beş numaralı özellikle Pinhan mesafeye çıkıyorlar. Özellikle Şahtaç boş bırakılırsa tempoyu biraz uzattığı zaman bence daha başarılı olacak bu safkan. yedi numaralı safkan favorim, ilk ciddi rakibi bence beş numaralı Pinhan. Bu iki safkanı bu gruptan bir tık önde tutuyorum. yedi beş küçük kuponlara bile risk almak isteyenler geçebilir. Geniş kurgular için dört numaralı Passat son yarışında biraz tempo düşük kaldı.
Yani geç geldi öyle diyeyim. E, sonra altı numaralı Sarıbaşak, e, sonlarda da üç numaralı olan gelen Kutayhan diyeceğim. yedi beş bir adım önde, dört altı üç yeterli görüyorum. Bu dokuz atın koştuğu e, maiden yarışı beş atta geçebileceğimizi düşünüyorum. Umarım bakalım nasıl bir yarış olacak. Günün sekizinci koşusu üç yaşlı İngilizlerin bin iki yüz metre mesafede yapılacak olan handikap on dört bir yarış. Şimdi yarışa baktığım zaman arkadaşlar e, özellikle kapalı kutu atlar var. Ama her zaman şunu söylerim. Yarış hayatının ilk startını kazanan atlar her zaman iyi atlardır. E, ben üç numara Tayyar Ali ile başlayacağım. Eğer burada bir sürpriz olacaksa yarış, ilk yarış hayatındaki startını çimde e, kazanarak çıkan bu Tayyar Ali bin metre mesafede yanlış hatırlamıyorsam. Tabii ki şartlı bir kazanmıştı bu safkan. Sonra çıktı kısa vade yedide e, bir altıncılık elde etti ama o grup çok sertti. E, bu safkan ondan sonra bir araya gitti. Çünkü koştuğu atlar Nirvana, Montaigne, Tur Demirkır, Berke Age, Gezal. Yani e, bu grupta bir sıfır beşin altına bir sıfır ikide koşar bu atlar. Ama bu safkanın hazırlığına baktığım zaman özellikle e, on ikinci ayın e, dokuzunda başladığı idman programında buraya yaklaşık özellikle son bin galobunda bini bir sıfır ikilere kadar indirmiş bu safkan. E, Muhammed Özdemir son iki ya da üç yarış, yani son iki galobunu burada görüyorum. Kendisi yaptırmış. Ee, Adana'da bu aralar bu adama dikkat edin arkadaşlar. Benim net favorim üç numara Tayyar Ali. Yarın bu safkandan çok etkili bir yarış bekliyorum. İlk ciddi rakibi yine böyle son yarışında kazanarak gelen e, bir beş aylık arası olsa da ben Rüzgar Uğur'un bu gruptan bir tık iyi olduğunu düşünüyorum. Özellikle kum pistte. üç bir bende bir adım önünde arkadaşlar. Sonra dokuz numaralı Shining Brown son yarışında gayet etkiliydi. Ben bu safkanı da beğendim. <coughs> Yarın iyi bir yarış bekliyorum. Dördüncü sıradan sekiz numaralı May Saray Yerlim diyeceğim. Ben bu dört safkanı küçük orta ölçek kuponlara yeterli görüyorum. üç bir dokuz sekiz geniş kurgular için özellikle idman pistinde çok beğendiğim bir safkan var burada. Mehmet Mert Gökalp Aslan'ın iki defa bini bir defa kazandı. Zincirsiz tutsak ters bir yarışa imza atabilir. Gerçekten idman pistinde çok iyiydi. Yine onun kadar yedi numaralı Prens Halo, bu safkanı da idman pistinde beğendim. Yani burada eğer ki üç bir sekiz dokuz sekiz sıralaması yeterli gelmezse bence kapatmaya kadar gidebilirsiniz arkadaşlar. Tercih size bırakıyorum burada. Benim sıralamam üç bir dokuz sekiz iki yedi olacak. Ama ben de kendi kurgumda da eğer bütçem yeterse ben burayı kapatacağım arkadaşlar, onu söyleyeyim. Günün son ayağına geldiğimiz zaman Ee, burada yine kuponu sonraya taşımak isteyenler olursa e, on numaralı Gojira son yarışında biraz Mehmet Salih Çelik'in acemilik yaptığını düşünüyorum. E, gereksiz çok erken tempoyu yükseltti. Özellikle son yüzde atı bir nefeslendirse kazanacağı yarışı fotoda kaybetti. E, atın genel görüntüsü gayet çok sağlıklı. Ben bu atı çok beğendim. Yarın eğer ki kuponu sonraya taşımak isteyen varsa on numaralı Gojira iyi bir seçenek olabilir. İlk ciddi rakip olarak bir numara Selmina'nın bana göre koştuğu bir önceki ikinci olduğu atlar bu gruptan bir tık daha sert. Bu safkana aman dikkat, ağır kiloda olsa ters bir yarışa imza atabilir. Sonra dört numaralı Ada Tuğba, Tuğba Atay ekürüsü. Bu iki safkan yarın bence etkili olabilir. Sonra yedi numaralı e, Gup Sezen ekürüsü Esila Sultan'la bence etkili olacaktır sonlarda. E, son sıradan da on iki numaralı Anatolian'ı yazdık mı herhalde rahat bir yarış izleriz diye düşünüyorum. E, kuponu sonraya taşımak isteyenler için on alternatif banko, geniş kurgular için bir, dört, yedi, on iki. Benim Adana tahminlerim bu şekilde arkadaşlar. E, birazdan İstanbul tahminlerimi de bitirdim. Onu da kaydını yapacağım, atacağım. E, abone olmadan izleyenler varsa abone olsa sevinirim dostlar. E, abone olanlar da beğeni tuşuna basarsa sevinirim. Beğenilerimiz biraz aşağıda kalıyor. E, bir müddet yorumları kapalı tutuyorum. E, hem kafamı dinleyeyim. E, ilerleyen süreçte tekrar açmayı düşünüyorum. E, beğeniden destek verirseniz sevinirim. Kanala destek vermek isteyenler de teşekkür butonundan isterlerse destek verebilirler. E, İstanbul tahminlerinde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.